Esenyurt Belediyesi ve İstanbul Valiliği İşbirliği ile hazırlamış olduğumuz bin yetmiş birden Türkiye yüzyılına Türk Tarihi gösterisine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Takvimler bin elli beşi gösterirken Selçuklu komutanı Hacı Başara Ahlat'ta Anadolu'nun kapısına anahtarı takmıştı. Bütün alpler sessizdi. Hepsi suskundu. Çünkü, çünkü sultan zırhının altına kefen misali beyaz bir entari giymişti. Eğer sultan atının kuyruğunu bağlamışsa düşman için geçmiş olsun. İki ordu Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya geldi. Bizans'ın yenilmez denilen yüz binlerce kişilik ordusunun etrafını Alparslan'ın bir avuç askeri hilal şeklinde çevirdi. Ve yenilmez denilen ordu birkaç saat içinde darmadağın oldu. Ve Sultan Alparslan verdiği sözü tuttu. Esir generali Konstantinopolis'e gönderdi. Ettiler. Sefalar getirdiniz. Sohbete katılır, diz büker, boyun büker. Duvarda asılı duran musafı görür, alır ve okumaya başlar. Ben içeriye girdi. Sonra tam da o dolunayın girdiği yerden bir ağaç filizlenmeye başladı. O ağaç büyüdü, koca bir çınara döndü. Ne hikmetse gemiler onun tablolarında İkinci Mehmet namıyla Osmanlı'nın tahtına oturur. Bizans'ın surlarından karşısına surlar inşa ettirir ve bir gün
Elimden hayır haber getirdin inşallah İmam Efendi.
Haklısın bacım. Ama gel gör ki vatan bu halde giderse.
Gösterdiğinde Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni kurdular. Anadolu'nun tüm halkları bir araya geldiler ve yine bir yirmi altı Ağustos sabahı püskürtme hareketi başlatarak düşmanı İzmir'den denize döktüler. Ve takvimler yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçü gösterdiğinde şehitlerle tapulayıp muhabbetlerle mühürlediğimiz ve adına vatan dediğimiz bu topraklarda yeni bir devlet kurdular. O dua edilirken Mustafa Kemal'e eşlik edenlerin Alparslanlar, Osman Gaziler, Hacı Bektaş Veliler, Fatih Sultan Mehmetler, Kanuniler olduğunu bilemediler. Lütfen müzenin içerisindeki aletler, kesici ve delici aletler, onlara dokunmamaya, özellikle de genç kardeşlerimizin dokunmamasına dikkat gösterin ki bir kaza olmasın.
Kültür Bakanlığımıza, Kaymakamlığımıza, Valimize ve Esenyurt Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Böyle çok güzel bir organizasyon düzenlediler. Ee, oynayanlardan bir tanesi de benim kızım. Çok gururlandım, çok onurlandım.
Koparın onları, koparın, koparın, koparın.
Tarihimizi anlatmaları gerçekten muhteşem bir şey. Sezai Demir.
İsmim Hasan Yılmaz. Gösteriye geldik, çok memnun olduk. Ee, anlatılanlar, Türk tarihinin hikayesi gayet aydınlatıcıydı. Bütün gençlerimize özet bilgi vermiş oldu. İnşallah bütün Esenyurt halkı gelir izler. Çok duygulandık, e, keyiflendik, gurur duyduk. Güzeldi, çok güzeldi.
Kurtuluş Savaşı'nda insanların ne kadar duyarlı olduğunu gördük. Yani sanki orada yaşadık. Böyle organizasyonların devam etmesini isteriz. Çünkü insanlar gerçekten böyle şeylerle daha çok bilinçlendirilmeli ve hatırlatmalı.
Mustafa Yılmaz ben, belgesel sinema yönetmeniyim. Aynı zamanda da tarihi ve belgesel unsurları olan bir takım tiyatro oyunları ve gösterileri gerçekleştiriyoruz. Yenilmez Sanat Merkezi'nden Ahmet Yenilmez'in ekibi olarak bu çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık on beş yıldır da bin yetmiş birden günümüze Türkiye tarihini anlatan bu alan gösterisiyle Türkiye'yi dolaşıyoruz. Daha öncesinde Samsun'da, Ordu'da, İstanbul'da, Ankara'da, Mardin'de bu çalışmaları gerçekleştirdik. iki bin yirmi beş yılında da bugün de burada Esenyurt'ta bu gösteriyi gerçekleştiriyoruz. Bugün buradaki etkinliğimizde de aynı zamanda İstanbul Valiliğimiz, Esenyurt Kaymakamlığımız ve Esenyurt Belediye'mizde proje ortaklarımız. Onların proje paydaşlığında bunu gerçekleştiriyoruz. Buradaki çalışmayı biz gerçekleştirirken şöyle bir şey yapıyoruz. Bu projenin hayata geçtiği yerdeki önceden gençlerle bir araya geliyoruz. O gençlerle çalışmalar yapıyoruz. Ve biz o gençleri Sultan Alparslan'dan Mustafa Kemal'e kadar uzanan tarihi süreçteki karakterler olarak hazırlıyoruz. Ve biz geldiğimiz yerde yaptığımız gösteriyi oranın çocuklarıyla hayata geçirip oradaki Arkadaşlarımızı onlarla birlikte sunuyoruz. Esenyurt aslında Türkiye için çok özel noktalardan bir tanesi. Böylesine özel bir yerde bu gösteriyi yapmak bir kere bizim için de projenin içeriği noktasında önemliydi. Daha prova esnasında dört saat insanlar beklediler biz burada hazırlıklarımızı yaparken. Yer yer ağlayan, hani gencinden yaşlısına seyircilerimiz vardı ki bizler de onları görünce, tabii sonuçta tiyatro canlı bir performans, etkilenmemek mümkün değil. Ben oradaki o teyzemin ağladığını görünce ister istemez ben de gözyaşlarını tutamadım. O yüzden ben e, Esenyurt'ta olmaktan çok keyifliyim ve çok mutluyum. Ekip arkadaşlarım da keza aynı düşüncedeler. E, o yüzden projenin burada hayata geçmesine vesile olan Esenyurt Kaymakamlığımıza, Esenyurt Belediye Başkanlığımıza, İstanbul Valiliğimize, Kültür ve Turizm Bakanlığımıza beraber İçişleri Bakanlığımıza bu ülkenin sorumluluk sahibi ferdi olarak çok teşekkür ediyorum. Çok doğru bir yerde çok doğru bir iş yaptılar.